Bazı desenlerimizde ve düz sargılarımızda köşe dönme özelliğini kullanabiliriz. Köşe çeşitlerimizi buradan değiştirebiliriz. İstediğimiz uzunluğa geldiğimiz zaman desen tamamlama tuşuna basıyoruz. İğne içindeyken kumaşımızı çeviriyoruz. Aynı büyüklükte yapacaksam OK'ye basıyorum. Ben ufak bir köşe yaptım. Siz dilediğiniz ölçülerde yapabilirsiniz. Makinemizde çift iğne kullanacağımız zaman iğne işaretimize basıyoruz. OK'liyoruz. Makinemizde yorganlama çalışmasını görelim. Bunun için önce plakamızı değişmemiz gerekiyor. Kilit tuşuna basıyorum. Plakamızı aldık. Ayak bağımızı çıkarıyoruz. QR olan ayağımızı takıyoruz. Cetvelle serbest dikiş yapalım. Kıyafet olan tuşuma basıyorum. Desen tuşuma basıyorum. Çizgi çalışması tuşuna bastıktan sonra ince yazana bastım. Kullanmış olduğumuz kumaşın kalınlığına göre ayak basınç ayarını ayarlıyorum. Tansiyon ayarında düşürüyorum.
2,5 yaptım. Altına elyaf koymuş olduğum kumaşı yerleştiriyorum. Benim böyle bir cetvelim vardı. Siz farklı şekillerde cetvel alıp kullanabilirsiniz. Söylediğim gibi siz farklı şekillerle çalışmalarınızı devam ettirebilirsiniz. Makinemizde sallama kasnak, yorganlama dikişi yapmak istediğimiz zaman dişlileri düşürmemiz gerekiyor. Dişlileri düşürmek için tuşumuza basıyoruz. Dişlerimiz düştü. Eski haline getirmek için bir kez daha basıyorum. Volanı bir tur döndürüyoruz. Ekranımızın sağ tarafında bazı göstergelerimiz var. Anahtar işaretine bastığımız zaman makinemiz kilitleniyor. Soru işaretine bastığımız zaman kısa bilgiler alabiliriz. Ayarlarımızı buradan yapabiliriz. Bayrağa bastığımız zaman makinemizi hangi dilde kullanmak istiyorsak o dili tuşlayabiliriz. Zikzak işaretine bastığımız zaman tansiyon ayarlarımızı, baskı ayarımızı, iğne pozisyonlarımızı buradan seçip OK tuşuna basıyoruz. Makine ayarlarımızda parlaklığımızı, makara sargı hızımızı da buradan yapıyoruz. Makinemizin bazı ayarlarını kısa yoldan buradan da yapabiliriz. İğne duruş pozisyonumuzu buradan ayarlıyoruz. Zikzak genişliğimiz, tansiyon ayarımız. Artıya bastığında ipliğimiz gerginleşir, eksiye bastığımızda ipliğimiz bollaşır. Ayak baskı ayarını da buradan yapıyoruz. Profesyonel düz dikişlerimizde şuradaki simgemizi buradan kullanabiliriz.
Bu tuşuma bastığım zaman da makine bilgilerimi buradan alabiliyorum. Yorganlama blok danışmanı diyor. Yıldız tuşuna bastığım zaman kaç parça gideceğini, kaç santim olacağını, kaç renk olduğunu buradan görebilirim. Santimlerini buradan arttırabiliyorum. Buradaki gösterge değişiyor. Ona göre kesim yapabilirim. Okeyledikten sonra çıkıyorum. Buradaki amaç sadece sizin kesimde işinizi kolaylaştırmak içindir. Hızlı dikiş seçimine bastığım zaman düz dikişi, 5'e bastığımda streç dikişimi kısa yoldan ulaşabiliyorum. Her seçtiğim şeyde okeylemeliyim. Ok tuşuna bastığım zaman makinemizin içinden CD'miz çıkıyor. Bu CD'yi bilgisayarımıza taktığımız zaman bazı piko desenlerimizi kendimiz oluşturabiliyoruz. Oluşturduktan sonra flaşa yükleyip dosyamızın içine atıyoruz. O desenleri kendimiz tekrardan uygulayabiliriz. Bugünkü tanıtımın da sonuna geldik. Başka bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.